Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'a başlıyoruz. Yani tamamen Minecraft dışında bir oyun. Ee, şu topun peşinden koşuyorum ama doğru mu yapıyorum bilmiyorum. Çok araştırmadım. Evet, galiba doğru yapmışım. Bakalım ne olacak. Hello Neighbor'la ilgili bildiğim bir şey var. O da e, psikopat bir komşunun karşısında yaşıyoruz ve onun evini keşfedeceğiz. Oo. Ne yapıyor ya orada? Psikolojim bozuldu. <laughs> Niye gidiyor? Niye gidiyor ki? Bu arada şu an animasyon bu arada. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Zaten anlamışsınızdır belki. Geçiyorum animasyonu ya. Psikolojim bozuldu ya. Kapıyı... Bu ne ya? Kapı sesi ya. Size ses geliyor mu bilmiyorum ama. Ha, çalıştırdım. Aldım. Bırak. Bu çimenleri kesiyor mu? Kesmiyor. Pü. Aç kapıyı. Gülüyor. Bum. Bu topu alacağım. Bu top bir yerde gerekir diye düşünüyorum. Parlak toplar hep her yerde gerekmiştir. At bunu oraya. Hayır, top düzgündür. Top düzgündür. Top buraya koyalım. Çöp al. Çöp. Sana çöp atacağım. Neighbor mısın nesin? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Anlamadı. Geliyor. Hayır, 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 sıkıştım. Hayır, hayır, hayır. Oğlum seni doğrayacağım. Hayır, buraya nasıl geliyor? Geçmemesi lazım. Ha. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Orada mı kaldın? Ah. Hop. Hı. Şimdi ben ne yapmam lazım?
Şu an bura merdiven gibi duruyor. Ben oraya çıkacağım bence de oraya ben... Şunların üzerine çıkabiliyor muyuz? Bir dakika. Oluyor. Ben bunları alayım. Gerçi şöyle üç tane alalım ya da dört tane alalım, ne olur ne olmaz. Bunlarla oradan üstüne çıkmayı deneyeceğim. Ben mantıksız bir şey yapmıyorumdur. Hayır hayır gelme. Buraya gelemez değil mi? Aa, gelemiyor. Hayır, aşağı düştüm. Hayır. Nereden geliyorsun? Nereden? Ya. Ay çok zor, çok zor. Bekle, ben önce biraz bekleyeceğim. Şunu bir kapatalım. Ses yapıyor. Nerede Neighbor? Gençler, Hello Neighbor'a bir isim verelim. Yorumlara yazın ismini olsun. Evet, ben buradan nereye? Yani şöyle mi? Aa, çıktım. Aa, geldim. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben buradan nasıl geçeceğim? Burayı kırmam mı lazım? Çık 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 çık. Çık çık çık. Niye ses konuşuyorum bilmiyorum. Sanki sesim gidiyormuş gibi. Çıkamıyorum ya. O kadar ince bir yerine basabiliyoruz ki bakın, hatta böyle bakınca ayağım havada duruyor. Şu, şu kutuyu alalım. Hadi, aha, atladık. Hop. Şöyle mi fırlatıyorduk? Ay. Bir şey deneyeceğim, umarım olur. Olmadı. Allah.
Gelecek mi bakmaya? Şurada. Bakın şurada pencerenin arkasında baba. Esneme yapıyor. Adam o esnesin. Hop, ne var? Hop. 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 Bura kapalı. Şura, orayı mı açıyor peki? Hayır, açma açma. Kapalı dursun. Kilitle. Ah. Tabloyu aldım. Böyle oldu. Arkasına yer vermiş. Yanlışlıkla aldım ama olsun. Bu ne? Buna binebilir miyim? Bunu şuraya mı koyuyorduk? Bununla ilgili bir şey vardı ya. Yok, buraya top mu koyuyorduk? Yani buraya top koyuyorduk. Öyle bir şey gördüm sanki ya. <gasps> Bunu alalım. Bunu istiyorum. Burada nasıl envanterdeki şeyi değiştiriyoruz bilmiyorum, slotu. Deneyeyim. Ha, bir iki ileymiş. Bu da mı kilitli ya? Ha, ha, delikten bakabiliyor muyum? O güzel. Yani ne güzel, hiçbir şey görmedim ki. Anahtar. Kapının anahtarı kapının yanında mı durur ya? O zaman kapıya vurdu. Bunu da alacağım. Buna çok güveniyorum. Bence bunun sayesinde oyunu kazanabiliriz. Yapma öyle, kapıyı açma kapama, korkuyorum. <gasps> Her şeyi berbat ettim. Nereden geliyor? Atarım. Yapış. Hı. Atayım mı topu? Topu ver topu. Ah frisbee. Yakala. Gıcık. Posta posta posta. Boş boş etrafına bakınıyor işte. Git git. Adamın kendince sorunları var. Adam kapıyı vuruyor kapatıyor, vuruyor kapatıyor. Ama bura benim evim değil mi? Ama benim evim işte. Oo, dünyanın en pahalı eseri. Al. Elimde bu varken girersen beni yakalayamaya kendi camını kırıp evine giriyor manyak. Bak bu dünyanın en değerli eseri, bak tanıtayım. Bu bilmem kim tarafından yapılmış bir eser. Elimizde bununla girersek bence bizi yakalamaz. Deneyelim. Sanata saygısı vardır değil mi? Bence yok ya. Sesini duyuyorum ben. Ha burada. Kış kış. Cam kırma sesi geldi. Ben niye eve girdim ki? Benim evin içinde işim yok ya. Hii! Ya. Bura nere? Ha, dayı var orada. Kaza oldu. Yaralanmış. Ambulans geliyor. Gir. Ne oldu? Hı. Bir masal anlattı bize oyun.
Üzgün Eser, seni buraya bırakmalıyım. Eser işe yaramadı gençler. Adam yine yakaladı bizi. Ya, ben vallahi bu konuda beceriksizim ya. Vallahi bu konuda beceriksizim ya. Çık. Çık. Hop. Al işte. Şuraya nasıl koymayı becerebiliyorum ya. Bu araya nasıl koyabilirsin yani? Hop. Al işte. Çık üzerine şunu. Bak bunun üzerine koymam lazım. Niye yana doğru gittim ki ben şimdi ya? Ay. Ay. Kanser olacağım. Kanser olacağım. Hello Neighbor birazdan içimizden geçecek gençler ama ne zaman bilmiyorum. <gasps> Bir söyleyeyim, orada bir teknik sorun var. Ama benle ilgili. Bunu biraz daha böyle bir yana doğru koyalım. Hello Neighbor geldi. Ah. Evet, mükemmel. Buradan aşağı düşersem ben çıldıracağım. Camı tamir etmiş ama benim burada kutum var. Bunu atarsam top düşmesin değil mi? Aha. Top aradan geçti. Top nasıl aradan geçti? Oğlum top nasıl aradan geçiyor ya? O top bence net goldü. Bıcız. Hayır. Ha, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ne oldu? Ne oldu? Ben niye öyle bir şey yaptım ki şimdi ya? Frisbee. Ya. Abi kırılmıyor cam. Bunu yanıma alayım. Yanlışlıkla fırlattım ya. Koymadım, fırlattım yanlışlıkla ya. Çıldıracağım. Ay.
Hop hop. Tam böyle bir araya atacağım bak. Ah, kırıldı be. Oh. Top burada. Top buraya koyacağız. Koydum. Bunu açacağız şimdi. Kablo nereye gidiyor? Açtık. Sonra top gidecek, onu mu düşürecek? Kapa şunu be. Bu ne? Bunu kapadık. Artık bu çalışmıyor. Öyle mi oluyor bakayım? Aç şunu. Ha, öyle oluyormuş. Nasıl gelecek? Gelemez ki. Bir dakika, kapıyı mı deliyor? Aa, sıkıştım. Kapı del... Onun adı nedir? Hani böyle vidayı çeviren bir alet var ya böyle vız diye. Onun sesi geldi. Fotoğrafa bak be. Bunu alayım, ben bunu eve asacağım. Süt mü? Ne bilmiyorum. Buraya bakalım. Burada ne var? Yastık. Hello Neighbor'la yastık savaşı mı yapacağım? Bunu buraya koy bakayım. Koydum. Topu bunun üzerine koy bakayım. Öyle bir şey mi yapacağım anlamadım ki. En son bir çalıştır bakayım. Çalış. Ben şurada onu mu kapadım az önce? Açılmıyor. Aç. Bir çek. Oraya değil, seni şuraya koyacağım. Aşağı düşüyor. Böyle koy. Bir, şurada dur. O da ittirmedi. Hop böyle koy. Yok itmiyor. Bunu koy. Bunu böyle koy. Hop. Hop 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 hop. Buş.
Ne yapacağım ben ya? Kaydın kaçıncı dakikasındayız? Kayıt kontrolü. on sekiz. Tamam, ben bu bölümü burada bitireyim. Evet gençler, hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.